Mehmet BarışManço, iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç B tarihinde İstanbul, Üsküdar'da dünyaya geldi. Türk müziğinin efsanevi isimlerinden biri olan Manço, rock müziğin Türkiye'deki öncülerinden ve Anadolu rock türünün kurucuları arasında sayılır. Müzik kariyerine Galatasaray Lisesi'nde başlayan Manço, ilk grubu Kafadarları kurdu ve ardından Harmoniler ile profesyonel müzik yaşamına adım attı. bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerde Manço'nun müziği hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda tanınmaya başladı. Bestelediği iki yüzün üzerinde şarkı ile on iki altın ve bir platin albüm ve kaset ödülüne layık görüldü. Şarkıları Arapça, Bulgarca, Felemenkçe, Almanca, Fransızca, İbranice, İngilizce, Japonca ve Yunanca gibi birçok dilde yorumlandı. Özel hayatında Marie Claude ile kısa süreli bir evlilik yaptıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Lale Manço ile evlendi ve bu evlilikten Doğukan ve Batıkan adında iki oğlu oldu. BarışManço, bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde İstanbul'da kalp krizi sonucu hayatını kaybetti.